Evet çocuklar, bugünkü fıkramızın adı Nasrettin Hoca'dan Yorgan Gitti, Kavga Bitti fıkrası. Şimdi fıkramıza geçelim. Nasrettin Hoca sabah tarlada çalıştıktan sonra yorgun bir şekilde eve gelmiş ve hanımına şöyle seslenmiş.
Hatun, yemek hazır mı?
Hazır hoca efendi, hazır. En sevdiğin yemekleri yaptım sana.
Ne yemeği yaptın hatun?
Pizza ve kola yaptım.
Ne dedin ne dedin? Ben öyle zararlı yemekler yemem.
Şaka be hocam, şaka. Ben sana hiç sağlıksız yemekler yedirir miyim? Mis gibi bulgur pilavı, ayran ve turşu var.
Oh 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 oh. Bu yorgunluğa da bu yemekler güzel gider.
Hoca ve karısı yemeği yedikten sonra sohbet ederler.
Bugün ne yaptın hocam?
Çok yoruldum be hatun. Tarlada ektim, eşeği sürdüm. Çok yoruldum, çok sorma. Sen ne yaptın bugün anlat bakalım.
Ne yapayım bey? Ev işleri işte. Sana yemek hazırladım. Evleri sil, süpür. Komşular geldi gitti. Böyle geçti günüm.
Olsun hanım, sağlık olsun ya.
Evet hocam, evet.
Sonra çay içerler ve uykuları artık yavaş yavaş gelir.
Hatun, haydi yatalım mı yavaş yavaş?
Olur bey.
Uyumak için yataklarına giderler. Tam uykuya dalacakken dışarıdan sesler gelir.
Hatun, herhalde bizim kapının önünde kavga oluyor.
Kedidir hocam, kedidir. Telaş etme. Hem gece yarısı el alemin kavgasından sana ne?
Der demez hoca yorganını sırtına aldığı gibi dışarı fırlar. Dışarıda olup bitenleri anlamaya çalıştığı sırada kalabalıktan biri hocanın sırtındaki yorganı aldığı gibi kaçar. Bu sırada da kavga bitmiş, gürültü birden kesilmiştir. Herkes dağılırken hoca kaptırdığı yorganı üzüle üzüle, soğuktan da büzüle büzüle evine döner.
Neymiş kavganın sebebi?
Ne olacak hatun? Kavga bizim yorgan içinmiş. Yorgan gitti, kavga bitti.
Tüh hocam tüh.
Evet çocuklar, yorgan gitti kavga bitti hikayesi bu şekilde. Hikayemizi beğendiniz mi?
Evet.
Peki çocuklar, sağlıklı büyümek için sağlıklı yiyeceklere ihtiyacımız vardır. Dışarıda zararlı yiyecekler yemiyoruz. Evde annelerimizin hazırladığı mis kokulu yiyecekleri yiyoruz. Böylece hem sağlıklı büyüyoruz hem de hastalıklardan korunmuş oluyoruz. Hikayemiz burada bitmiştir. Eğer hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkürler.